Kale 2012 yazılımında kartlar ile kilit kodlama. Bu işlemi master kart açıyor, oda kartı açmıyor sorunlarında da yapabilirsiniz. Kodlama yapıldıktan sonra kilidin açılması gerekiyor. Kodlama için öncelikle yetki, montaj ve zaman kartına ihtiyaç duyuyoruz. Oda kartı ile de test ediyoruz. Öncelikle yetki kartını zaman kartının ve montaj kartının üzerine yazalım ki karışmasın. En sonunda da oda kartıyla test edeceğiz. Önce yetki kartını kodlayıcıya koyuyoruz. Kart bölümünden özel karta giriyoruz. En altta yetkilendirme kartı vardır. Yetkilendirme kartına tıklıyoruz. Burada bütün serileri yenileyi kesinlikle işaretlemiyoruz. Direkt yetkilendirme kartı kayıt diyoruz. Ve kartımız kodlandı. Yine aynı kısımda en üstte zaman kartı vardır. Zaman kartına tıklıyoruz. Telafi süresi olarak da 30 dakika yeterli olacaktır. Zaman kartımızı kodlayıcının üzerine koyuyoruz. Zaman kartı kayıt dedikten sonra bip sesinin ardından kartımız kodlanmış oluyor. En son montaj kartı. Montaj kartı odaya özgü yapılır. Her odanın ayrı ayrı montaj kartı olması gerekir. Zaman kartını da kilidi kodlamaya gitmeden önce yapmamız gerekir. Bir gün, 2 gün veya 2 saat, 3 saat önce yapılan zaman kartları geçersiz olacaktır. Doğru bir kodlama olmayacaktır. Montaj kartını kodlayıcının üzerine koyuyoruz. Sol taraftaki menülerden kısa yollar menüsüne giriyoruz. En üstte otel yapısı vardır. Otel yapısına tıklıyoruz. Karşımıza odalar geliyor. Hangi odaya montaj kartı yapmak istiyorsak, burası önemli. Hangi odada arıza varsa ya da hangi odayı kodlamamız gerekiyorsa o odanın üzerine bir defa tıklıyoruz. Ardından ekranın sağ tarafında montaj kartı yap, tekli oda yazıyor. Tekli oda diyoruz. Gelen ekrandan kayıt dediğimizde montaj kartını kodluyor. Elimizde yetki, montaj ve zaman kartları oldu. Bir de check-in kısmına girip odaya özgü oda kartı yapıyoruz. Sürgüyü aç ve klima işaretli olacak şekilde bir günlük kart yapıyoruz. Kart yap dedikten sonra kart kodlanmış oluyor. Şimdi elimizde 4 tane kart oldu. Yetki, zaman, montaj ve oda kartı. Kodlama işlemini 3 kartla yapacağız. En sonunda da oda kartı ile test edeceğiz.
Kodlama sıralaması önce yetki, ardından zaman, tekrar yetki, ardından montaj veya önce yetki, ardından montaj, sonra tekrar yetki, ardından zaman şeklinde yapılabilir. Önce yetki, mavi ışık sönmeden montaj kartı, tekrar yetki, tekrar mavi ışık sönmeden zaman kartını gösteriyoruz. Çift bip sesini her kartı gösterdiğimizde almamız gerekiyor. Ardından oda kartı ile test ediyoruz. Kilit açıldı. Kilitledi. Açıldı. Kilitledi. Kodlama işlemi bitmiştir.